Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S oynayacağız. Şimdi hemen maça girelim ve kadroya bakalım bence ya da ya. Tamam, kadroda kadro iyi. Baktık kadroya. Şimdi giriyoruz arkadaşlar ilk maçımıza. Girdik. Şimdi evet, geçelim hemen arkadaşlar buraları. Pas verdim. Sana pas verdim sonra. Buradan vursam ne olur arkadaşlar? <laughs> Değil mi? Tabii ki de girmez. Hemen savunmamız lazım. <laughs> Hemen savundum, dışarı attım. Centilmenlik yaptım. Daha yedik arkadaşlar, gol yedik. Arkadaşlar onları önden izlemek istemiyorum. Hemen geçelim şöyle. Adamlar biraz dağılsın. Geldi şimdi. Ya pas vermedim ki ben, adam ayağımdan aldı ya. Hiç adam yok pas verebileceğimdi. Verdim. Şimdi gidiyorum, adam hemen alıyor ya. Evet. Şöyle verdim pası. Aldım hemen topu arkadaşlar. Ve şut. Gol attık arkadaşlar. Gol. Like'lara basın. İkinci gol atalım ve bu maçı yenelim. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Adam değiştirdik. Aldık ve topu. Verdim şimdi bu adama. Ya arkadaşlar ne oluyor? Evet, tekrar biz aldık tabii. Hayır, onlar aldı. Biz aldık, onlar aldı. Hemen şut çekti arkadaşlar. Hemen şut çekti. Ve o yüzden olmaz zaten. Şimdi direkt verdim pası. Oyuncum biraz yürüyemiyor arkadaşlar. Vuracağım buradan. <laughs> Tabii ki de girmez arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi like atın ki diğer başka gol yemeyelim. İçeriye verdi arkadaşlar. Bak like'lara basın. Abanın like'lara. Evet şimdi vurdum ileri. Vallahi nereye giderse artık. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi bizim kadroya bakalım bir. Şöyle kadromuza gelelim. Ya çok yorulan yok ya aslında. Tamam, maça devam ederiz. Değişikliğe gerek yok. Evet arkadaşlar, hemen maça devam edelim. <laughs> Hadi arkadaşlar. Gol yemememiz lazım. Kaleleri değiştik bu arada fark ettiyseniz. Arkadaşlar şimdi geldim. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Aa. Ya arkadaşlar benim adamım neden yürümüyor? Evet biz taç kullanıyoruz şimdi. Şimdi yani nereye giderse artık. <laughs> Kendi kaleme şey yapıyorum. <laughs> Şimdi verdiler. Orta açtı. Aa, arkadaşlar dışarı çıktı. Bizden mi onlardan mı? Evet onlarda. Uzaklaştırmak için yaptım. Evet arkadaşlar ondan oyuncular hemen geçelim. Onda. Arkadaşlar bu arada like atın ki bu maçı yenelim. Kaymadım ayağına bilerek. Ya. Şimdi arkadaşlar. Hayır arkadaşlar yemeyelim bu golü. Hayır, hayır. Yemedik arkadaşlar, ye. Şimdi orta açıyorlar.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Verdim pasımı. Verdim. Ya arkadaşlar adamım gitmiyor. Biraz internet çekmiyor o yüzden arkadaşlar ve vurduğum girmedi tabii. Evet arkadaşlar, şimdi bu şeyi geçelim pozisyonu. Evet ve maç bitti arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yine devam et. Şimdi bir bakalım bence arkadaşlar ya. Buraya satın alma yerine baktık ama çok pahalı oyuncular var arkadaşlar. Şuradan bir ya yüz elli elmas versem mi ki? Elmas almak için arkadaşlar sizce? Hmm. Ah doğru. yüz elli elmasım yoktu. O yüzden direkt gümüş oyuncuya vermem lazım. Dur ne oldu be? Gümüş oyuncuya şey yapacağım arkadaşlar şuradan. Ya nerede ya? Neyse satmayalım hiçbirini arkadaşlar. Girelim buraya hemen. kırk elmas verelim. Evet diyelim. Ben burayı bir yere yapmak, yaptırmak istemiyorum. Ben şu üstten şöyle şey yapacağım. Şuradan. Ee, indirdim oyuncuların şeyini de arkadaşlar, fiyatını. Olmadı. Olmadı tabii. Gelmedi. Şimdi hemen bir tane daha maça girelim arkadaşlar. Ee, aa arkadaşlar bu maçımız çok zor. Paris'le. Dur şimdi bir kadroya bakalım. Geliştirelim şöyle şeyini arkadaşlar. Şunun da şöyle. Hemen hepsinin geliştirelim ya. Kaleci değiştirelim yanılmamış. Yok değiştirmeyeceğimdir. Saniye oldum mu? Tamam. Sana da şey yapalım. Ter bastı ya. Adamı. <laughs> Arkadaşlar şimdi şuradan oyuncuları yükseltelim. Hemen şöyle. Tamam, bir maça girelim arkadaşlar ama çok zor maçımız. Paris'le. Şimdi başlıyoruz. Maç arkadaşlar. Evet, bizim onların kadrosu çok iyi arkadaşlar ya. Yenemeyeceğiz gibi geliyor. Tamam arkadaşlar şimdi. Tamam arkadaşlar. Yendik ya. Tamam, bence bu maçta yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçta yenildik. Noktayı koydum. Biraz şöyle aralardan <laughs> sıyrılmak lazım derken hemen alıyorlar arkadaşlar. Paris çok zor. Paris çok zor. Noktayı koydum. Yenildik bence Paris'e. Allah'tan kalecimiz iyi. Hemen vurdum. Vurdum. Böyle paslaşıyoruz biz vallahi. Aa, adamın ayağını şey yaptı. Sarı kart dediler arkadaşlar ye. Bir de altın oyuncuları yedi. Sarı kartı. Hemen şuraya. Gelmedi ona ama. Evet, hemen şöyle gelelim. Oha, o pas oraya nasıl geçti? Evet, çıktı mı? Taç, evet. T şuraya vereceğim. Arkadaşlar şimdi like atın ki e, bu maçı alabilirim. Yani gol atabilirim. Offside yaptılar arkadaşlar. Verdim. Kalemiz boş gidiyorduk, hemen geldi aldı ya. Şimdi aldım ama olmadı. Kayamadım ayağına. Arkadaşlar şimdi uzaklaştırmak için vurdum. Şuta bastım yani. Arkadaşlar şimdi kaydım ayağına ama yine alamadım. Yine kaydım, yine alamadım. Karşıdan kaydım, aldım. Uzaklaştırdım anda. Donnarumma'ya geldi top. Şimdi onlarda top zaten ilk yarım bitiyor. Ve bitti ilk yarı arkadaşlar. Adamlara bir bakalım.
İki kişi
Şimdi arkadaşlar kadroya baktım, iyiymiş kadro, yani yorulmamışlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ve Donnarumma yemez bence, onu yemedi tabi. Şimdi onlara verdi. Öyle duruyorum ben valla. Benim adamlar mal olduğu için <laughs> pardon. Mal dedim. Şimdi şöyle vereyim şuradan şuna. Şöyle arkadaşlar. Verdik <laughs> arkadaşlar, olmadı ya. Ve tekrar yiyeceğiz gibi gol arkadaşlar. Evet yedik tabi. Tabii ki de Dembele attı onlardaki. Bak onlar böyle attı golü arkadaşlar. Tekrar oynat dedim. Böyle attılar. Şuna baksana. Bak şöyle ilerliyorlar. Oradan bu böyle vuruyor arkadaşlar. Çok iyi değil mi attıkları gol? Ama da yenildik bence. <laughs> Paris çok zor çünkü. Daha yemez o golü. Arkadaşlar şimdi Donnarumma yemez o golü. Şimdi verdiğim iki sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. Like atın ki bu maçı yani bir gol atabilelim yani. <laughs> Verdim oraya, vurdum oraya. <laughs> Çok kötü vurdum ama arkadaşlar. Şimdi onlardan bir oyuncu giriyor. Şimdi gidiyorum ona. Şimdi kayacağım ayağına arkadaşlar. Kayamadım ama olmadı. O yüzden şey olmadı. Evet şimdi başlatıyorum. Başlattım. Koşmuyor ki benim adam. Koşma gücü yok onda.
Vurdum arkadaşlar, oradan vurdu. Girmez tabii. Dakika doksan. Bitecek şimdi. Maç bitti. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir bildirimleri açmayı tabii ki de unutmayın. Yes işareti var. Ona basacaksınız ya. Böyle el işareti. Üstte, üstte de abone şeyi var ya arkadaşlar. Tamam mı? Bye bye.